Ya bir kere girişimciliğe adım attıktan sonra kesinlikle bir co-founder'ın olması <laughs> lazım. Yani dertleşebileceğin kötü. İdeali zaten globalde diyorlar ya, 3 tür bunun işte. Birisi tamamını yönetir. CEO, CTO ve COO ya da CMO pozisyonlarının olması gerektiği. İkincisi Türkiye'den kurulup globale satmak çok zor. İlk günden hedefi oraya koymak lazım. Yani ben şu pazara ya da şu region'a şu şekilde bir stratejiyle satacağım. Biz bu sene bu kadar ciro, şu sene şu kadar ciro, 5 sene sonra da şu kadar exit edeceğiz. Bize inandırması lazım herkesin kendine. Bir üçüncüsü de şirketi bir teknoloji şirketi olabilir bu, başka bir şirket olabilir, hiç fark etmez. Yani bir girişim kurmadan önce bence interdisipliner birkaç alanda çalışmak lazım. Yani biz mesela eksiklerimiz olduğu alanlarda çok patinaj çektik. Bence co-founder'ların farklı disiplinlerden olması ve kesinlikle farklı işleri biliyor olmaları çok çok kıymetli. O yüzden seçerken de buna göre seçmek lazım. Son olarak da yani ben günümün belki 16-17 saati çalışıyor olacağım mantalitesiyle başlamak lazım.